Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap videosu çekeceğiz. Amcamızla beraber.
Amcanızla beraber ha?
Evet, amcamızla beraber. Hastayım ve sizin için video çekiyoruz arkadaşlar. Bu amcamızı da kıramadık.
Evet, amcasıyım ben onun.
Aa, bu. Ve arkadaşlar hemen soru cevap videosuna geçelim.
Geçelim bakalım.
1. Adana'nın neyi meşhurdur?
Pas.
Tamam.
Bilmiyorum.
Cevaplar: Adana kebabı,
Adana kebabı, evet. Şimdi hatırladım.
şalgam suyu, bici bici.
Adana kebabı bebeğim. Bıcı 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 bıcı. Adana kebabı şıkkı.
Ankara'nın neyi meşhurdur?
Pavyonu.
<laughs> Yanlış.
Ya neyi?
Doğrusu Ankara tava, Ankara döneri, Ankara simiti.
Ankara tava. Olar mı acaba bilmiyorum.
Sinop'un neyi meşhurdur?
Tabii ki mantarısı, mantısı mı makarnası mı?
Mantısı.
Hı.
İki tane kaldı. Hepsinden üç tane yazdık bu arada.
Etli ekmek mi?
Yanlış.
Neyi?
Yanlış.
Mantı.
Mantısı doğru. Son iki kalan da cevizli nokul, boyabat ezmesi.
Bilmiyorum.
Sivas'ın neyi meşhurdur?
Nesi olabilir? Etli. Etli ekmek mi?
Doğru.
Hı hı.
Bir tane biliyor mu daha?
Sen söyle, ben ne bileyim. Amasya'nın nesi meşhur mesela canım?
Ya ona daha gelmedik gelmedik. Sıra gelecek ona.
Tabii ki kırmızı elması.
Bakma bakma.
Amasya'nın elması meşhur.
Ya sussana, sıra gelecek ona. Allah Allah. Sinop. Sinop'un mantısı meşhurdur arkadaşlar. Cevizli, ay onları söylemiştik. Sivas'ın neyi meşhurdur? Sivas köftesi, katmer, madımak yemeği.
Köftesi olabilir mi?
Ya söyledim ya.
Ne bileyim ben.
Ya <laughs>
Etli ekmek mi? Katmer.
amcamız yaşlanmış, kulaklar duymuyor.
Duymuyorum. Hı.
Bursa'nın neyi meşhurdur?
Kebaba. Adı üstünde Bursa kebabı canım. Hı.
İskender kebabı.
İskender kebabı olabilir. Katılıyorum.
Başka biliyor musun? Kestane şekeri, Kemal Paşa tatlısı.
Hı. Kemal Paşa tatlısını biliyorum. Unutmuşum onu.
Son olarak Amasya'nın neyi meşhurdur?
Elması tabii ki canım.
Bu ne lan?
Elması. Hı. İnşallah bir şey okuyacak.
Coğrafi.
Hı. Coğrafi.
Amasya. Onu okuyamadım.
Hı.
Orayı atlıyoruz ve son yemeği.
Hı. Evet. Son yemeği nedir? Bir bilsek acaba İboş.
Sizlere soruyorum bu son soruyu. Aşağıdan yorumlara yazın arkadaşlar. Siz seviliyorsunuz.
Hı hı.
Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like.
Ve size cevap kağıdını gösteriyorum.
Hı.
Soruları doğru bildim herhalde ki.
Hepsini doğru bildin.
Bravo bana, bravo. Ha?
Hepsini tabii ki yanlış bildin.
Çok ayıp. Benim gibi bir hanımefendi.
Amcamız hep her şeyi yanlış bildi.
Amca değilim bebeğim, ben teyzeyim.
Sen amcasın amca.
Çok ayıp.
Hı.
Galatasaray Cimbom. En büyük Galatasaray. Boşuna saçlar sarı değil canım.
Kırmızı nerede?
Kırmızı yok. Rujum gitmiş canım.
Evet arkadaşlar. Sultan Yerlikara'ya da gidip haber olabilirsiniz.
Evet. Evet. Like, like, like. Yani like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. Bekliyoruz inşallah.
Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bu part 1'de part 2'de yarın akşam gelir diye düşünüyorum.
İnşallah. Hı.
Seviliyorsunuz. Goodbye.
Goodbye. Görüşürüz. Bizi özleyin bebeğim. Hadi bay bay.
Badirachi.